Katlanabilir ekranlı akıllı telefonların sorunu ne diye size sorsam muhtemelen vereceğiniz ilk cevap ekrandaki kat izi olacaktır. İşte bugün inceleyeceğimiz Honor'un yeni akıllı telefonu olan Honor Magic V iki'de bu sorunu aşmayı başarmışlar. Aynı zamanda kitap tipi, yani iç tarafında tablet ekranı olan katlanabilir ekranlı akıllı telefonlar içerisindeki en hafif ve en ince akıllı telefonu üretmeyi başarmışlar. Şimdi az önce bahsettiğim incelik ve ağırlık olayı çok önemli. Çünkü bu klasmanda ilk defa bir akıllı telefonun on milimetreden daha ince olduğunu görüyoruz. dokuz nokta dokuz milimetrelik çerçevelere sahip, aynı zamanda iki yüz otuz bir gramlık da ağırlığı var. Peki bu nasıl mümkün oluyor diye sorarsanız Honor Magic V iki yeni nesil bir batarya teknolojisi kullanıyor ve iki tarafa yayılmış olan bu bataryaların ince yapısına rağmen uzun pil ömrü sunabildiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü akıllı telefonu ince yapmakta bir şey yok ama ona tüm gün kullanım ömrü vermek, işte asıl olay orada başlıyor. Akıllı telefonun orada ağırlığını, kalınlığını ve telefonun tasarımsal açıdan ne kadar ince olacağını optimize etmeniz gerekiyor. Yeterince ince bir akıllı telefon üretebilirsiniz ama pili iki üç saat gittikten sonra bunu kimse satın almak istemeyecektir. Tüm gün süren pil ömrü şu anda bir akıllı telefonun sahip olması gereken ilk özelliklerden biri ve zaten incelediğimiz birçok akıllı telefonda ben bataryaya geldiğimizde size bunu ifade ediyorum. Diyorum ki bu akıllı telefonun bir gün pil ömrü var. Hatta bazılarının bir buçuk gün pil ömrü var. Honor Magic V iki'de ise tasarımdan feragat etmeden batarya teknolojisi üzerinde yapılan inovasyonlar kullanılmış ve ortaya bugüne kadarki en şık katlanabilir ekranlı akıllı telefon çıkmış. Ve bu konuda gerçekten şaka yapmıyorum. Bir deneyim mağazasında bu akıllı telefonu görürseniz kesinlikle bir kez olsun denemenizi isterim. Hem tutuş hissiyatı olarak elinizde sanki minik bir dergi varmış gibi hissediyorsunuz ve tablet ekranı olarak size hem geniş bir ekran sağlıyor hem de çok ağır olmadığı için de uzun süre elinizde tutabiliyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki çok sağlam bir şekilde kapanıyor. Mıknatısları da çok yerinde. Alüminyum çerçevesi çok şık görünüyor. Ekstradan şuradan baktığınızda, yani çerçevelerin kapanma bölümüne baktığınızda düz bir çizgi görüyorsunuz. Bu teknoloji ilk ortaya sürüldüğünde farklı farklı markalar tarafından kullanıldı. Hatta hatırlıyorum bir C E S'te ilk tablet modelleri gösterildiğinde bombeli bir şekilde kapanıyordu bu ekranlar. Bugün geldiğimiz noktada artık alt taraftaki o damlacık menteşe, arka tarafa telefonun ekranının yayılması ve burada düz bir çizgi oluşturması o kadar iyi ayarlanmış ki telefon kapalıyken burada dümdüz bir kapak görüyorsunuz. Diğer taraftan açtığınızda ışık koşulları çok çok düşük olmadığı sürece bir kat izi göremiyorsunuz. Özellikle bu tarz akıllı telefonlarda, yani katlanabilir ekranlarda beyaz bir arka plan olduğunda ve oda ışığı yeterince aydınlık değilse kat izi inanılmaz görünebiliyordu.
Bunu engellemek içinse kendiniz için çok doğru bir açı bulmaya çalışıyordunuz. Honor Magic V ikide zaten ofisteki arkadaşlara da denettiğimde işte Ali'ye, Alperen'e, Mehmet Ali'ye, onlara ilk sorduğumda bir şey görüyor musunuz burada oldu. Yani kat izini sormadım bile ve belli bir süre kullandıktan sonra kat izini gerçekten görmemeleri bu telefon için çok önemli bir avantaj. Şimdi bunu diye evet olsun olmasın bu ne kadar önemli tartışabiliriz ama sonuç olarak bu akıllı telefonlardaki kat izinin neredeyse görünmeyecek seviyeye indiriliyor olması ve bunu Honor'un başarması bence dikkat edilmesi gereken bir nokta. Honor Magic V ikide iki farklı ekran var ve bu ekranların ikisi de yüz yirmi hertzlik tazeleme hızını destekliyor. İkisi de O L E D yapısında ve iç taraftaki ekranın ekran çerçeve oranı yüzde doksanın üzerinde. Dış taraftaki harici ekran altı nokta kırk üç inçlik bir boyuta sahipken iç taraftaki tablet ekranımız yedi nokta doksan iki inç, neredeyse sekiz inçlik bir boyuta sahip. Parlaklık konusunda da bayağı iyi iş çıkartılmış. Harici ekrana baktığımızda iki bin beş yüz nite kadar çıkabildiğini görüyoruz. İç taraftaki katlanabilir ekranda ise bin altı yüz nite kadar çıkabiliyor. iki bin dört yüz nit gerçekten fazla fazla dış ekran için ama en zorlu ışık koşullarında bile, yani tam tepede güneş bütün ışınlarını bu akıllı telefona yollasa bile saate bakmak istediğinizde, maillerinize bakmak istediğinizde, telefonla uğraşmak istediğinizde rahat rahat görüyorsunuz ve gerçekten hem dış ekranı hem de iç ekranı çok güzel görünüyor. Ben dış ekran tarafında da şunu söylemek istiyorum. Honor tarafındaki bu gelişme benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü dış taraftaki çerçeveler o kadar iyi ayarlanmış ki o harici ekran bir gimmick gibi görünüyor çoğu akıllı telefonu karşılaştırdığımızda. Yani ince, dar, rahat rahat kullanamadığınız bir ekran gibi görünüyor. Buradaysa açıkçası ben bunun bir katlanabilir akıllı telefon olduğunu size söylemesem ve şu şekilde ekranı var desem, e, tamam normal telefon diye devam edersiniz. Yani o incelikten kendini ele vermiyor. Gayet geniş, gayet güzel bir ön ekranı var. Bu aynı zamanda iç taraftaki ekranın da neredeyse sekiz inçlere yaklaşmasını sağlayan etmenlerden biri. Dış ekran ve dış çerçeve büyük. Bu sayede onu iki kata çektiğimizde gayet geniş ve seyir zevki inanılmaz iyi bir iç ekran karşımıza çıkıyor. Bu akıllı telefonda işletim sistemi olarak Android var ve arayüz olarak da Magic O S'in yedi nokta iki versiyonu, şu an güncel olan sürüm kullanılıyor. Çok akıcı ve çok hızlı çalışan bir arayüz. Zaten bu akıllı telefon premium seviyede olduğu için içerisindeki bütün etmenlerde bu akıllı telefon çok hızlı çalışabilmesi için uygun parçalar. Ama ekrandaki hem dokunma hassasiyeti inanılmaz yüksek, hem kendisi zaten yüz yirmi hertz ve arayüzde sade, akıcı, sizi çok fazla uğraştırmıyor. İsterseniz bir Honor hesabıyla bu hizmetleri de, telefon içerisinde kullandığınız hizmetleri de geliştirebiliyorsunuz. O yüzden size tam teşekküllü bir katlanabilir ekran sunabiliyor. Ve bu telefonda hem video servislerini hem de oyunları oynamak inanılmaz keyifli. dört K'da dizi film izlemek, Yüksek çözünürlüklü oyunlar oynamak. Ben Genshin Impact'le Vampire Survivors'ı indirdim. Onları denedim. Gerçi kendi hesabımdan oynamıyorum. Buraya bizim test hesabımızı kurduğumuz için. Ama Genshin Impact'te vermiş olduğu performans çok iyi ki birazdan işlemciye de değineceğiz. Genel olarak ekrandaki deneyiminden bahsettiğimde hangi oyunu açarsam açayım veya hangi diziyi, filmi izlersem izleyeyim tatmin etmeyi başardı. Bir de ben bu katlanabilir ekranlı akıllı telefonları özellikle durumu olanlar için, çizgi romandır, kitap okuyanlar için çok öneriyorum. Çünkü cebinizde aslında tamam bir Kindle gibi belki size oradaki e-mürekkep hissiyatını yaşatmıyor ama bu akıllı telefonu da göz yormamak için kullandığı pek çok farklı teknoloji var ve bu konuda gerçekten inovatif işler de başarıyor. O yüzden kitap okumak istediğinizde bu akıllı telefonda, dergi okumak istediğinizde, çizgi roman okumak istediğinizde, manga okumak istediğinizde gayet bunları da rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok geniş, çok iyi bir ekranı var. Kameralara değinecek olursak burada Matrix Images görüyoruz. Kullanılan yapay zeka destekli yeni sensörleri Honor'un ve bu sensörlerle gayet iyi iş çıkartıyor. Üçlü bir kamera sistemi kullanıyoruz. Bu üçlü kamera sistemine baktığımızda ana kamera elli megapiksel çözünürlüğe sahip ve f bir nokta dokuzluk diyaframı var. Aynı zamanda optik imaj sabitleyici kullanıyor. Ultra geniş açılı kamera yine elli megapiksel ve f iki nokta sıfır diyaframı var. Bir de yirmi megapiksellik telefoto kameramız var. Onda da yine O I S var ve f iki nokta dörtlük de diyaframı var. Ön tarafta da yine selfie kameramız var ve kapağı açtığımızda da yine kullanabileceğimiz bir kameramız var. Burada Honor'un geliştirmiş olduğu bazı özel yazılımlar var. Yapay zeka desteğini de kullanan. Bunlardan biri Honor Motion Sensing Capture adında bir teknoloji. Kameranın farklı senaryolarda hassas bir şekilde sujeyi veya objeyi tanımasını sağlıyor. Ve siz bir fotoğraf çektiğinizde ön plana çıkan objeleri ve sujeleri çok iyi bir şekilde tanıyor. Bunları ayırıyor. Çok hareketli fotoğraflar veya videolarda buradaki seçimleri doğru yapıyor. Bulandırması gereken yeri bulandırıyor. Netlemesi gereken yeri doğru bir şekilde netliyor. Bu tarzda bir özel hareket teknolojisi kullanıyor bu akıllı telefon. Ve bunu en güzeli otomatik yapıyor. Telefonu bir yere sabitlediğinizde mesela birinden zıplamasını istiyorsunuz. Bu özelliği kamera arayüzünden açtıysanız o kişi zıpladığı anda Honor Magic V iki tak diye fotoğrafı çekiyor net bir şekilde en doğru anda. Ve bunu eğitebildiğiniz için, bir yapay zeka olduğu için her seferinde daha iyi sonuçlar almanız da muhtemel. Yani bu akıllı telefonda video çekmek, fotoğraf çekmek son derece keyifli. Diğer markalar olsun, farklı katlanabilir ekranlı akıllı telefonlar olsun, amiral gemisi seviyesinde olmalarına rağmen kamera ve kamera teknolojilerine diğer modelleri kadar çok önem vermeyebiliyorlar. Honor tarafında bunu görmemek sevindirdi. Çünkü bence katlanabilir ekranlı bir akıllı telefon satın alıyorsam onda iyi kamera özellikleri de beklemeliyim.
Hani sadece bir açılan tablet ekranına para vermiyor olmam lazım. Bu yönden de gerçekten çok başarılı buldum kameraları. Direkt kamera arayüzünden on kata kadar çıkabiliyorsunuz. Onun üstündeki değerler gösterilmiyor ama ilerleyebiliyorsunuz. on kat yakınlaştırmada optikle dijital zoom'u birazcık birleştiriyor ama bence yine sonuçlar çok iyi. Ve yine bir toplantı yapacağınızda, edeceğinizde tabii arayüzü farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz. Bunlar artık katlanabilir ekranlı akıllı telefonlarda görmeyi sevdiğimiz, alıştığımız şeyler. Hatta şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Karşılaştırmalı fotoğraflar için, çektiğiniz fotoğrafı direkt görüntülemek için burada kameraları aktif hale getiriyorsunuz. Kadrajınızı görüyorsunuz. Çekimi yaptıktan sonra çektiğiniz fotoğraf aşağıya geliyor. Buradan modları aşağıdan değiştirebiliyorsunuz. Farklı farklı kullanım senaryoları tabii ki mevcut. Yine beklediğiniz üzere özellikle vlog çekmek istediğinizde ve çok kaliteli videolar selfie olarak çekilmek istendiğinde buradaki dış ekranı bir kamera yansıtıcısı olarak kullanabilirsiniz. Kamera arayüzü olarak kullanabilirsiniz ve arka kameraları burada kullanabilirsiniz. Yapabileceğiniz tonlarca farklı özellik var. Kullanabileceğiniz tonlarca farklı, kendinizin de keşfetmesini istediğim çok güzel özellikleri var. Kamera açısından çok iyi iş çıkartmış ve titanyum menteşeden bahsetmiştik ya. Titanyum menteşeler tabii ki bu telefonun düzgün bir şekilde katlanmasına yardımcı olurken pek çok açıda rahat rahat telefonu tutmanızı sağlıyor. Bu da diyelim ki bir toplantı yapacaksınız, bir görüşme yapacaksınız ve akıllı telefonu şu şekilde koydunuz. Burada açınızı en düzgün şekilde ayarlayıp rahat rahat toplantınızı yapabilirsiniz. O anda siz de belki burada notlarınız vardır. Notlarınızla ilgilenirsiniz, edersiniz. Telefonun donanım özelliklerinden bahsetmem gerekirse içerisinde Qualcomm Snapdragon'ın sekiz Gen iki işlemci platformu bulunuyor. Bunun dışında bir S bir güvenlik çipi bulunurken Honor'un da C bir R F çipi bulunuyor. RAM tarafında çok bonkör davranmış Honor. Yine bu önemli çünkü bu iç ekranlar genelde çoklu işlemlere, yani multitasking'e çok uygun oluyorlar. Bir tarafa WhatsApp'ı atarsın, bir tarafa o anda izlediğin videoyu koyarsın. Bir tarafta notların olur, bir tarafta görüşmen olur, bir şeyin olur. Yanda tarayıcı açarsın, tarayıcıların sekmeleri olur. Ya bu normal bir akıllı telefon için çok boğucu ve RAM'i gerçekten çok yoran bir işlem. Hem ek RAM özelliğinden yararlanabiliyorsunuz ki şu anda mesela bende yedi gigabayta kadar ek RAM kullanılıyor. Bir de zaten kendisi akıllı telefonun on altı gigabayt gibi gerçekten çok yüksek bir RAM kapasitesiyle geliyor. Depolama alanı olarak da beş yüz on iki gigabayt depolama alanımız var. Bence gayet yeterli, gayet iyi. Ve bence işlemci tarafında da, depolama tarafında da, RAM tarafında da bu önemli üç bileşende de Honor Magic V iki hiç risk almamış. Gerçekten çok iyi bir iş çıkarmış. on altı gigabayt RAM görmek beni çok sevindirdi. on iki gigabaytta kalmasını istemezdim böyle bir akıllı telefonun. Ve açacağınız sekme sayısını bile etkiler ve bu telefonları genelde iş güç yapmak isteyen insanlar çok tercih ediyor. E-postalarını geniş ekranlarda okumak ama bir telefonda okumak isteyenler tercih ediyor. O yönden bence çok önemli bir gelişme olmuş ve zaten beş bin miliamper saatlik bir bataryaya sahip olduğundan sizlere bahsetmiştim. Tabii ki iç ekranın kullanımına göre Pil süreleri bu akıllı telefonda değişebiliyor. Dış ekran tarafında eğer açık olursa bir günü rahatlıkla geçirebiliyorsunuz. Yani bir günde sınırlı kalmanıza gerek yok. İç ekranda aktifken akşam saatlerine kadar genelde pili bitirmeyi başarmadım. Mesela şu anda yüzde altmış dörtlük bir pili kaldı. Bugün genel olarak telefonu kullandım. Bol bol fotoğraf çektim ve yüzde altmış dörtteyim. Şu anda saat altıya falan yaklaşıyor. Saat on buçuk gibi falan şarjdan çıkarttım ve yüzde yüz şarjı vardı ve yoğun olarak kullandım. Oyun oynamadım ama bugün. Genel olarak sizin o bir günü çalışma gününüzü rahatlıkla kapsayabiliyor. beş bin miliamper bataryanın hakkını verebiliyor. E zaten dış taraf tablet ekranı olduğu için buna göre optimize kullanmanız gerekiyor. Ama dış tarafta bir telefon olarak kullandığınızda beş bin miliamper saatten ne bekliyorsanız gayet net bir şekilde onu veriyor. Verimliliği de çok iyi. İçerisinde yeni nesil bir işlemci var. sekiz gen üç kullanmıyor, sekiz gen iki kullanıyor ama yani sekiz gen iki şu anda kötü bir işlemci değil. Amiral gemisi seviyesi olmayan bir işlemci değil. Gayet güçlü ve hızlı bir işlemci ve oynadığınız oyunlarda da kullandığınız performanslı uygulamalarda da bunu net olarak görüyorsunuz. Sonuç olarak Honor Magic V iki Honor akıllı telefonların tepe noktasını temsil ediyor. Ve açık söyleyeyim, aa keşke şu olsaymış diyebileceğim bir yönü yok. Gerçekten çok iyi bir akıllı telefon yapmışlar. Ben bunu yüksek seviyeli ve özellikle orta üst segmentteki diğer telefonlarda da çok söylüyorum. Artık amiral gemisi akıllı telefonlarda belli noktalar aşıldı ve bu telefonlar çok iyiler. Honor Magic V iki üstüne de koymayı başarıyor. Benim bu yıl incelediğim şu ana kadar en iyi akıllı telefonlardan biri. Gerçekten şıklık açısından, sadelik açısından, çerçevelerinin kalitesi, ekranda kat izinin olmaması, bataryayı yönetme şekli ve batarya teknolojisiyle, bunun dışında kamera özelliklerini es geçmeyip bize gerçekten çok iyi bir kamera düzeni vermesiyle çok iyi bir akıllı telefon olmuş. Önümüzdeki dönemde Honor'un bu tarzda katlanabilir akıllı telefonlarını sıklaştırmasını, hatta farklı form faktörlerinde farklı telefonlar piyasaya sürmesini isterim açıkçası. Çünkü bu iyi bir akıllı telefon. Kesinlikle bu tarzda katlanabilir bir akıllı telefon satın almak istiyorsanız ilk bakacağınız akıllı telefon Honor Magic V iki olsun. Sonra da diğer akıllı telefonlara bakıp kararınızı verebilirsiniz. Ama kesinlikle bu telefonu es geçmeyin. Bir kere en azından bir deneyim alanında kullanın ve yapabildiklerini görün. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.